Koca adamlar bu adamın peşinden koştu. Amerika'ya uçaklarla gittiler. Hediyeler götürdüler. Hoca böyle yapıyor. Hop yardım edin diyor. Çuvallar açılıyor. Çuvallara çekler çekler doluyor. Gidiyor bu paralar uçtu gitti. Ne oldu şimdi? Aa, öbür dünyaya gitti. Zebanilerle uğraşsın. Orada cehennemde yanacak. Zebaniler bekliyor artık. Zebaniler biliyorsun kaç metre abi? 10, 20, 30 metre.
Bütün paraları Amerika alacak şimdi.
Heh. Abi.
Onların elinden de alacak.
Ya Selim abi. Bak bizim bu futbolumuzu mahvetti.
Doğru.
Zaten futbolun içine girmesinin en büyük amacı yıllarca bizi bize bırakmadılar. Federasyona girdiler. Ya en son işte ya. İki tane ByLock çıkmadı mı abicim? Büyük Ekşi'de. Türk futbolunu yönetmedi mi bu adam abi?
Maalesef.
Bu adam yönetti ya. Yanlışsa yanlış diyeyim bana arkadaş.
%100 doğrusu. Biz zaten defalarca söyledik burada.
He? Ya burada Türk futbolunda başkan olup yönetici olan hakemlerin içinde bu örgüte hizmet edenler hala var. Hala var abi. Bir kısmı temizlendi.
Bu adamın sokağa çıkmaması gerekirken maalesef Türk futbolunu yönetti abi.
Evet abi. E nasıl oldu bu? İşte bu FETÖ'nün gücüyle oldu. Bu Fethullah Gülen'in gücüyle oldu. O yaptırdı, o soktu. Ya Fenerbahçe kulübüne yapılanlar, insafsızlıklar, otobüsünün kurşunlanması.
En büyük zarar Fenerbahçe Kulübü gördü.
Abi en büyük hayır. Türk futbolu gördü.
Türk futbolu da gördü.
Türk futbolu gördü. O darbeyle birlikte biz geri gittik.
Tabii.
Yani bu adam vallahi billahi size bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten şerefsizmiş ya. Ya ölünün arkasından, bunun arkasından var ya 100.000 kere konuşulur ya. Bu adamın arkasında kötü konuşulur abi. İyi konuşulmaz. Ki benim adetlerimde, töremde yoktur.
Şimdi onun yerine geçmeye çalışan tabii iştahla davranan adamlar da vardır.
Ya geçsin abi.
Olacaktır da. Çünkü büyük para var.
Para var ya. Büyük para var.
Ondan sonra bu parayı üzerine konmaya çalışacak olan yüzlerce binlerce insan çıkacak.
Belki de şimdiye kadar kondular.
Nemalanmak isteyenler. Ha?
Belki de şimdiye kadar kondular.
Abi. Selim abi.
Asıl tufan bundan sonra kopacak.
Tabii birbirine gidecek. Abi Türkiye'de futbolu bize bırakmadı. Bunlar yönetti.
Doğru.
Bunlar polise girdi, savcıya girdi, hakime girdi, bakanlara girdi, devlete girdi, milletvekillerine girdi, Türk ordusuna girdi.
Türk ordusuna girdi.
Bunlar her yere girdi. Bunlar var ya, ya
Kulüplere girdi.
Kulüplere girdi.
kulüplere girdi. Ya sen ne diyorsun? Bak abi o zamanlar ayin tören yapıyor. Şey vardı bunun, neyi şey vardı işte, vaaz veriyordu. Sohbetler vardı. O sohbetleri sen gidenleri bir bilsen. Dudağımız uçuklar. Koca koca adamlar, aklı başında adamlar bunun peşinden gitti ya. Yazıklar olsun bu ülkedeki bu insanlara ya. Yakışıyor mu ya?
Doğru.
Hani cahil dersin, cühella dersin, yobaz dersin, bilmem ne dersin, bu ayrı bir konu. Ama okumuş insan, profesör ya. Adam mühendis, adam iş adamı, milyonları var. Hocaya gitmek için uçak bileti için sıra alıyor. O sıra içinde o bileti almak için de 50 bin lira örgüte bağış yapıyor. 100 bin lira.
Bakalım şimdi kimler gidecek cenazesine?
Kim gidecek abi?
Merakla bekliyorum. Dur bakalım, belki sürprizler olacak.
Abi kimse gidemez. Kimse cesaret edemez Serhat. Onun cenazesine kim gidecek? Kim giderse zaten ortada.
Bu halk Türk halkıyla oynadılar abi. Türk halkı var ya, onları Amerika'da bile bitirir. Türkiye Cumhuriyeti şu anda o kadar güçlüyüz ki. Biz her yerden adam alırız abi, Amerika dahil, Rusya dahil, Çin dahil, Hindistan, Japonya. Yanlış mı?
Doğru.
Bizi mahvetti abi. Bizim vallahi billahi bak yazık günah ya. Ya Aziz Yıldırım hapis yattı. Yazık değil mi ya? Şekip Mosturoğlu intihar edecek miydi etmeyecek miydi? Geçen gün Şekip'leydik. He?
Edecekler.
Kaç kişi yattı?
Etseydi.
Onlar yatma. Kaç kişi yattı onlarla beraber?
Etseydi. Abi benim bir tane bak abi.
Onlarla beraber. O günden beri şampiyon olamıyor takım.
Abi paşalar, komutanlar,
Paşalar.
Tabii.
benim bir arkadaşım var ya. Şu anda ismini vermek istemiyorum. Allah'a şükür görevi iade edildi çocuğa. Görevi çok da iyi bir konumda, ismini vermeyeyim. Önemli bir paşa.
Verme tabii, verme.
Vermeyeyim. Zaten o beni şimdi buradan seyrediyorlar. Ona da selam söyleyelim. 5 yıl hapis yattı. 5 yıl hücrede hapis yattı. Biz şurada 3 saat durabilir miyiz? 5 saat. Bu insanların ahı var, vahı var abi. Beter olsunlar. Bak beter olsunlar. Bunların ölüsünü de kaldırmamak. Bu vatansız. Bunun vatanı yok. Bizler vatanlıyız. Biz dünyanın neresinde ölürse ölsük biz birileri alır getirir gömer. İki de Fatiha okur. Bir de Elham okur. Bir de Yasin okur. İmam da bizi gömer. Doğru mu?
Aynen.
Oğlum bu adamın Allah'ı yok.
Vatansız. Dinsiz, imansız.
Allah'ı Allah'la kandırdı. Allah'la kandırdı bütün insanları.
Abi kanmaz, kanmayacaksın. Allah insana akıl veriyor. Bak bizde de akıl var.
Neden kandılar peki?
Bizde abi bak sana bir söyleyeceğim. Kur'an-ı Kerim mi gel. Oturup konuşalım, tartışalım. Sonuna kadar gelirim. Namaz mı gel. İman mı, din mi? Ama bir dakika, beni kimse kandıramaz. Allah bana akıl vermiş. Ben onun kurallarına uyarım. Doğru mu? O kurallar Kur'an-ı Kerim'in içinde var. Beni kul, tarikat yönetemez.
O sana yön veriyor. Kur'an-ı Kerim yön veriyor.
Bitti bu kadar. Bak ben Allah'ı tanırım, kitabı tanırım, peygamberimi tanırım. Başka da Allah'ın oğlunu tanımam.
Ayetleri tanırız.
Ayetlerimizi tanırız. Bitti bu kadar. Yalan mı? Yani özür dilerim, ben biraz konuya da şey girdim böyle ama yani kusura bakmayın yani arkadaş, doluyuz yani, yıllarca bunlar yönetti ya.
Doğru doğru söylüyorsun. Abi doğru.
Bunların dini imanı para.
Para abi, çok güzel söyledin.
Öyle abi.
Evet. Bunların kıblesi yok abi. Kıblesi para. Dolar, euro, sterlin, Türk parası.
Tabii.
Ona göre secde ediyorlar.
O zaman hoca yanına topladık hepsine parayla esir aldı, öyle mi?
Ya ne hocası? Abi Sütçü İmam diyor bak şeyde İzmir Marşı'nda. Sütçü İmam var ya.
Evet.
Bütün cemaati topluyor. Kahramanmaraş'ı kuruyor. Esas hoca o. Esas hoca. Sütçü İmam Fakültesi vardı Kahramanmaraş'ta. Efsanedir. Benim dedem Kuvayi Milliyecidir abi.